Rusya'ya karşı bunlar bir hamle düşünüyor, çok net. Ben vatan cephesinden bakıyorum. Öncü savaşan insanların bu cephede olması, Türkiye cephesinden bakması çok çok önemli. Son çare olarak taktik nükleer silah kullanabilir. Kendini koruma maksatlı bu. Belli bir bölgede etkili olacak şekilde. Var olma savaşı dediğim zaman insanlar diyor ki ya hocam abartma diyor. Sizin yorumlarınız her zaman bizim için baş tacıdır, önemlidir. Merhabalar, ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analize karşınızdayız. Sevgili dostlar, biliyorsunuz özellikle Rusya'ya karşı NATO Doğu kanadını harekete geçirdi. Özellikle Letonya, Litvanya taraflarına yapılan silah yığınakları çok çok önemli ki Litvanya'ya Almanya tarafından yapılan silahların özellikle NATO askerlerinin buraya konuşlandırması açık açık Doğu kanadında Rusya'ya karşı hamlelerin olacağını gösteriyor. Bakın hali hazırda her zaman söylüyoruz, 100 binden fazla Avrupa ve Doğu Avrupa taraflarında NATO askeri var. Bu kadar çok NATO askerlerinin buraya yığılması sadece Rusya'ya karşı efendim bir savunma olsun, Rusya'ya karşı kendimizi koruyalım anlamında mı yapılıyor? Hayır. Çok açık ve net. Baltık'tan aşağıya doğru, Doğu Avrupa'ya doğru, Avrupa'nın içlerinden Doğu Avrupa'ya da silah yığınağı olduğu için Doğu Avrupa'ya doğru bu hatta Rusya sıkıştırılmaya çalışılıyor. Ama bakın Rusya'ya karşı bunlar bir hamle düşünüyor, çok net. Yani bu kadar askerin burada olması bir taarruza yönelik harekatın da olacağını gösteriyor. Hatta bununla alakalı bir tatbikat örneği vermiştim. Çok önemliydi. Hem çıkarma hem taarruz tatbikatı olarak geçiyordu. Iron Wolf tatbikatı çok önemliydi. Yani Demir Kurt tatbikatı tam da buralarda Litvanya, Letonya'nın da Polonya'nın da katıldığı bir tatbikattı. Bu Iron Wolf tatbikatında işte sözde düşman ülke tabii Rusya. Düşman ülkeye karşı NATO kuvvetleri ani taarruz, paraşüt indirme ve çıkarma tatbikatları yapıyordu. Yani Baltık'tan da Rusya'yı İsveç, Finlandiya hamlesi boşuna değil. Buradan da sıkıştırmak istiyor. Kim? Küresel kaosçular. Bakın bunlar Amerika, Almanya, Fransa. Hayır kardeşim, bunlar bir cephe. Bu bir cephe küresel kaosçular. Global monarşi. Bu küresel şeytani elitlerin oluşturduğu güç dengeleri. Şimdi diyeceksiniz ki hocam Rusya cezalandırılıyor ya. Özellikle Putin. Niye? Büyük Orta Doğu projesinin, yani aslında soslandırılmış hali bu. Gerçek proje Büyük İsrail projesi. Büyük İsrail projesinin özellikle yapılma aşamasında en önemli etken ülkelerinden biri de Suriye'ydi. Şimdi Suriye'de Irak'taki akıbet yapılmadı. Orada Putin Esad'ı tuttuğu için, koruduğu için, Suriye'nin toprak bütünlüğüne karşı en azından bir set çektiği için burada Amerika'ya karşı, şuraya buraya karşı Putin bir şekilde cezalandırılmaya çalışılıyor. Bakın çok net.
Ben bunu söylediğim zaman bazı arkadaşlar efendim hocam işte çok böyle işte Rusçu musçu. Kardeşim ben Rusçu falan bak 50 kere söylüyorum. Ben vatan cephesinden bakıyorum. Öncü savaşan insanların bu cephede olması, Türkiye cephesinden bakması çok çok önemli. Biz savaşın gerçekten bu cephenin, medya cephesi deyin buna ne derseniz deyin, sözlü, yazılı, görsel ne derseniz deyin yani bu cepheye. Biz bu cephenin öncüleriyiz. Neden? Çünkü biz burada öncü olarak savaşıyoruz. Neye karşı? Amerikan emperyalizmine karşı, küresel kaosçulara karşı, Gladio'ya karşı, global monarşiye karşı, NATO'ya karşı. Aynı şekilde burada biz de kendimizce, yani dilimiz döndüğünce bunu anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi Putin de ülkesini savunmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Bakın dikkat edin. Stoltenberg 3 hafta önce falan Ordu Blinken'la yaptığı, Amerika Dışişleri Bakanı Blinken'la yaptığı toplantıda ordunun, NATO'nun Doğu kanadında alarm seviyesi, savaş durumuna geçildiğini söylemişti. Bununla alakalı emir verdiğini söylemişti. Ya bu bizim medyada çok konuşulmadı ama Putin bir kısmi seferberlik ilan ediyor. Vay efendim Putin şöyle, Putin böyle, efendim Putin nükleer kullanacak vesaire. Kardeşim Putin bunu Kremlin sözcüsü Peskov özellikle açıkladı. Peskov sürekli bunu dile getirmişti. Aynı şekilde Dışişleri Bakanı biliyorsunuz Mr. No lakaplı Lavrov, aynı şekilde Sergey Lavrov da söyledi. Biz dedi, bizi zorda bırakırlarsa, mecbur bırakırlarsa gerekirse nükleer kartını da oynarız dedi. Rusya bunun simülasyonunu tatbikat şeklinde Baltık taraflarında zaten yapmıştı. Yani taktik nükleer silah kullanılabilir. Belli bir bölgede etkili olacak şekilde. Bir de bunu şimdi öyle bir gündeme getiriyor ki bunlar. Sürekli efendim işte Ukrayna'ya iyot, özellikle yüklü iyot veriliyor, tedarik ediliyor. Niye? Nükleer bir efendim saldırıya karşı korunmak için. Avrupa aynı şekilde iyot oranını işte arttırıyor vesaire birçok şeyde. Hatta Almanya'da çok konuşuldu bu. Tuz kullanın, tuz şey yapın vesaire diye çok tuzu burada ön plana çıkardılar. Yani bir nükleer hava yaratılıyor. Özellikle işte oluşturuluyor diyelim. Özellikle efendim bakıyoruz biliyorsunuz o işte Time dergisinin eski şeylerinde kapaklarında görüyoruz. Aynı şekilde diğer taraflarda dergilerde görüyoruz. Bir nükleer efendim başlık var. Bunlarla alakalı bir takım böyle şeyler çıkıyor, görüntüler. İşte nükleer başlık takmışlar, şey yapmışlar, böyle gaz maskesi takmışlar vesaire gibi. Hani nükleerden korunma gibi. İnsanlar bir şeylere alıştırılıyor. Birileri bakın Rusya'ya karşı bir taarruz gerçekleştirirse Rusya son çare olarak, altını çiziyorum. Bu da bir caydırıcılık gücüdür. Son çare olarak taktik nükleer silah kullanabilir. Kendini koruma maksatlı bu. Belli bir bölgede etkili olacak şekilde. Çünkü böyle bir plan var. Açık konuşalım. Rusya'nın, Putin'in böyle bir şeyi de olabilir. Yani tasarrufu olabilir. Çünkü Peskov dediğim gibi bunu açıklamıştı. Bunu görüp bunu söylüyorlar. Ya Amerika'nın atom bombası gibi bir şey olmayacak. Yani Hiroşima ile Nagasaki attığı atom bombası gibi Büyük çaplı bir saldırı söz konusu değil. Ufak çaplı kendini koruma maksatlı caydırıcılık amacı taşıyan bir taktik nükleer saldırı olabilir. Şimdi bu çok önemli. Amerika öyle bir şey yapıyor ki yani dediğimiz gibi yani sadece Ukrayna özelinde değil diğer taraflarda da Rusya'yı sıkıştırıyor. Aslında buradaki amaç şu. Bakın çok net, daha önce de dile getirmiştim. Rusya özelinde tüm Avrasya'ya Amerika savaş açmış durumda. Özellikle işte o küresel kaosçular. Çünkü bunlar kaostan besleniyor. Kaostan beslenenlerin bir felsefesi var. Yani işte Derin Dünya Devleti ve Orta Doğu kitabında ben bunu özellikle yazmıştım. Başlığı açarak detaylı bilgiler vermiştim. Neydi o? Ordo ab Chao. Yani kaostan düzen. Şimdi bunlar kaostan da düzen kurmaya çalışıyorlar. Ama o yeni düzeni, özellikle Asya'dan çıkacak o yeni dünya düzenini kendileri kendi düzeninde devam ettirmek istiyor. Biden demedi mi? Bundan 2 ay önce vesaire. 2 ay oldu herhalde. Yeni dünya düzeni kuruluyor. Buna biz öncülük etmeliyiz diye. Şimdi biliyor Biden, hep söylüyorum, o yeni dünya düzeninin Asya'dan kurulduğunu biliyor. Avrasya'nın bu anlamda çok önem taşıdığını görüyoruz. Zaten Brzezinski'nin, Amerika'nın akıl hocalarının, aynı şekilde Henry Kissinger'ın söylemlerinde sürekli Avrasya coğrafyasına dikkat çekiliyordu. Avrasya dünyanın merkezi, çok çok Stalin'in bu konuda söylemleri var. Adolf Hitler'in söylemleri var. Avrasya coğrafyasına dikkat çeken çok önemli dünyadaki eski liderlerden bahsediyorum veya çok önemli stratejistlerden bahsediyorum. Onların söylemleri var. Şimdi Türkiye'de Avrasya'nın merkez ülkesi. Yani Rusya'ya karşı açılan bu cephede Türkiye yok mu sanıyorsunuz? Türkiye bu cephe Türkiye'ye karşı da hareket ediyor. Yani burada özellikle Avrasya coğrafyasındaki zenginlikler, enerji kaynakları vesaire bunlara ulaşmak açısından ve Rusya'nın bu anlamda Putin'siz bir Rusya, altını çiziyorum. Çünkü Putin'i çıkartın, Rusya geçmiş olsun, bitti. Onların istediği kukla bir hükümet gelirse eğer Rusya'da istediklerini zaten elde etmiş olacak. Rus halkına da diyecek ki bakın sizi bir diktatörden kurtardık. Böyle bir algı oluşturmaya çalışacaklar ve istedikleri şekilde istedikleri politikayı Avrasya'da güdebilecekler. Ama işte burada çok büyük engel var. Uzak Asya'da Çin var. Çin'in Rusya dayanışması bu olayı biraz engelliyor. Aynı şekilde bölge ülkelerinin, Türk devletlerinin bu Amerikan emperyalizmi görüp buna karşı bir mukavemet geliştirmesi, yani Kazakistan'da yaşanan olaylar, bir darbe süreci. Aynı şekilde Kırgızistan, tabii Kırgızistan şu an muallakta. Hala FETÖ orada çok etkin. Diğer taraflarda Özbekistan mesela. Özbekistan da bu tehlikeyi görüyor. Aynı şekilde Türkmenistan'da Gurbanguly Muhammedov'un yerine gelen oğlu Serdar Berdimuhamedov Türkiye'ye çok yakın bir isim. O da bu olayları biliyor. Azerbaycan keza öyle. Şimdi bunların hepsi bir şekilde kendilerine karşı bir felaketin geldiğini görüyor. Dolayısıyla bu felaketin, yani o Amerika Birleşik İlletlerinin, o illetin buraya gelmesini istemiyor. Türkiye de istemiyor. Çünkü Türkiye'de başına gelecekleri biliyor. O yüzden şimdi bunlar komplike bir saldırı yapacak. Önce Rusya, sonra Türkiye. Bakın böyle aşağı doğru geliyor. İran'a doğru geliyor. İran'ı İsrail'e hallettirecekler. Sözde güya. Bizi Yunanistan'da diğer kuvvetlerle beraber Avrupa kuvvetleri, Avrupa Birleşik Kuvvetleri adı altında kuvvetle oluşturulabilir. Bizi o şekilde dizginlemeye çalışacaklar. Yukarıda NATO Rusya'ya karşı dizginlemeye çalışacak Ukrayna özelinde.
Böyle çok önemli planları var. Tayvan'ı biraz devreye sokmaya çalıştılar ama Çin çabuk mukavemet gösterince tatbikat vesaire o Pelosi'nin uçağa inmesinden sonra bu biraz şu an beklemede. Şu an başka piyonlar aranıyor. Belki burada Japonya'yı ön plana çıkartabilirler. Güney Kore'yi ön plana çıkartabilirler. Burada zaten beklenen bir tehlike de ulaşacak, oluşuyor şu an. Bu da bir bariz örnek. Ama Çin'e gelene kadar önce bu Avrasya coğrafyasını halletmek istiyorlar ki sonra Asya açılımını yapacaklar. Ama bunu başaramayacaklar. Bakın Türk devleti aynı şekilde 2200 yıllık Türk üst aklı onların bu hamlesini gördüğü için şu an 2016, bakın 15 Temmuz 2016'dan itibaren Avrasya ve Asya'da tarihi bir mevzilenme içine girdi Türk devleti. Türkiye. Bakın zaten görürsünüz en çok görüşlü lider vesaire. Şangay'a daimi, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dediği gibi nihai hedefimiz Şangay'a tam üye olmak. Şimdi bütün bu hususları topladığınızda aslında çok önemli bir takım mesajlar da ortaya çıkıyor. Yani biz karşı cephede aslında o tarihi mevzilenmemizi, 2016'daki mevzilenmemizi devam ettireceğiz. Çok net. O yüzden bir var olma savaşı dediğim zaman insanlar diyor ki ya hocam abartma diyor. Ya Yunanistan yok, bunu bir çıkartın aklınızda. Yunanistan görünümlü Fransa var. Yunanistan görünümlü Amerika var. Yunanistan görünümlü Almanya var, İsrail var vesaire. Bu hususu iyi görmek lazım. Dolayısıyla yeni kurulan dengelerde bu anlamda Avrasya'da çok önemli çatışma alanları görebiliriz. Evet sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizler de özellikle bu videonun altına samimi yorumlarınızı belirtin. Türkiye'nin bu cephede, özellikle Avrasya ve Asya cephesinde olmasına siz ne diyorsunuz? Almanya, efendim diğer tarafta Fransa, Amerika bu cephenin Avrasya'ya karşı topyekün bir savaş açacağını düşünüyor musunuz? Siz de belirtin. Çünkü sizin yorumlarınız her zaman bizim için baş tacıdır, önemlidir. Hoşça kalın.